Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kaldığımızda yeni <laughs> serimiz olan Papers Please'e başlıyoruz. Hadi başlayalım. Tebrikler. Ekim ayı çalışma kuralları çekildi. Kuraldan senin adın çıktı. Oo, buraya yerleşmişsin. Grislins'in kontrol noktasının görev başlayacağını bilgisi Kabul Bakanlığı'na bildirildi. Senin ve ailen için Doğu Grislin'de bir daire tesis edecek. Ev 8. sınıf. Yaşasın Arstotzka. Sadece Arstotzka olarak giriş yapabilecek. Diğer red basacağız galiba. Bu ne? Ah. Sıradaki alalım hemen. Ne dedi lan o? Allah'ın Çinlisi. Yürü git. Koronavirüs. Tehdit veriyorsun lan push. Şimdi söyleyeyim bıçak diyelim onu. Aha, ayı geldi. E işte bu bölüm böyle geçiyor. Sıradaki. Ne? Temel bölge. Atsuka. Ha, burada yazıyormuş. Çinliler giremez. Başka bir açılmış şey yok ya. Yokmuş, tahmin ettim. Bu ne? Tipini kimsin? Doginator. Geç. Ah, geçtim.
Evrak. Bu ne lan? Bak 5 mi şu an? 4 mü? Galiba 4. 5'e geliyor. Red verdim. Bak almadan söyledim ha. Tipten belli. <laughs> Arzu kolon. Bu da değil. Yurt dışı da Arzu Kara. Yarın saat 6'da gelin diyoruz. Kapatıyoruz tezgahımızı. Masrafını yönet. Tamam. Isınma ver. Yiyecek verme. Aynen. Yiyecek verme gerek yok. Isınalım yeter. Yarın yiyecek veririz. Nasıl? Aa, o zaman o kadar da papuçlu. Gözlere bak gözlere. Ante. Nasıl kullanılıyor böyle mi? Ha, okey. O tipten bir sanki saçları uzamış. Bir hadi geç. Hı. Ha. Ankli. Nere impor. Tip uyuşmuyor ki. Kolpayı bırak birader. Aha kurt adam geldi. Parizma var mıydı lan? Ay. Nihayet. Oğlum vallahi kafana yumruk atarım ha. Kim lan bu? İbiş.
Amerika'ya gidelim hemen. Bu ne abi? Sikirin. Geri zeka. Yere git. Yengem hoş geldin. Abla yapma, yanarız. Akşam bir çevirebiliyor muyum? Neyse. Erkek mi? Aha ibne geldi. Ne oldu lan? Kaçak. Vursana oğlum. Neyimine? Lan vur. Geri zekalı. Aha Emir Yusuf bu işte. CS'de Emir Yusuf. Bugün ısınma hariç ne versek? Neyse. Ver ya. Okuruz ya, oraya okumaya gerek yok. Moruk polis geldi. Neyi anlamadım. Hemen şey için yeniden düzenleme bütün yabancılar giriş bileti bulunmaz. Tarihleri bir kontrol ederim. Tarihleri bir kontrol ederim. Hemen ne yapıyoruz? Encir. Antarktika'dan o zaman sana selametle git deyip direkt gönderiyorum. Bak ne kadar iyi. Ver bakayım. İbiş. Ne? Ver bakalım. Ne yiyecek? Bileti yok ki adamın. Evet. Adamı nasıl göstereceğim?
Allah'ım sana geleceğim. Gerçek hayatta da böyle olsa keşke. Pingüe gel. Havayı sor. Boynuzu alakat. Sen bir ellisin oğlum, senden sıkıntı çıkmaz. Ben sana güveniyorum. Hiçbir kadına güvenmeyin. Sana batan bir şey mi var birader? Ben mi yaptım terörist baskınını? Hayırdır ama. Nerede amına koydum oldu sana? Tarih dövüşü. Erkeksin, ibnesin, tamam. Sen de birader. Ney? Erkek, Trigger. Ben öyle bir... Aha. Aha, ha, yok yok, tamam. Siktir git pezevenk. Ah. Bak geçtin. Ah. Sıradaki. Ay. Erkek. Çıkar vur masayı dayı. Çıkar vur masaya vur. Görelim senin malafatı. Bu kim? Amma tamam işte. Ne diyeyim lan ben buna? Dayı pasaport var ya pasaport. Sen ne tür ruh hastasın dayı ya. Sen çekeceğiz galiba. Bu ne kadın? Tarihi veririm. Santa Maria. Nereye? Kürdistan. Hadi bakalım.
Kötü sanıyor. Antarktika. Harf hatası bir şey olur. Kadın. Aa. Aha. İp mi? Moruk o zaman yeni çekinseydin fotoğrafını. Öyle gel. Hadi bakalım. Allah bismillah. Siktim ananı. Ben Irving. Bam. Yapamazsın moruk. Yok. Hata mata kabul etmiyoruz. Gel oğlum. Gel. Erkeksin değil mi lan? Aha. Yakaladım. Keltoş. Ney? Hadi Arzu. Evet desen oğlum öyle. Arzu Aston. Ne dedin? Ne? 5 kredi gitti. Aha. Aha. Şüphelendim ama. Doğru be yarak. Hı hı. Yürü git. Gözüm görmesin. Terbiyesiz. Çat çat. Bye bye. Bye bye. Sen de geç teyzeciğim. O böyle basabiliyoruz. Neyse. Bu bölümü de böyle bitirelim. Uyku diyelim. Sonra kapatalım. Ay yiyecek vermeyeceğiz. Uyku diyoruz. Ay bak benim de uykum geldi. Ana menüye dönüyoruz. Kaydetmiştir. Aynen. 4'te kaldık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.